Kanka.
Günaydın İnci. Işıkları açayım mı?
Olur. Bu ses de nereden geldi?
Bilmiyorum, bankadan herhalde.
Bankadan mı?
Üstümüzü değiştirelim. Ben şu tuvalette hemen değiştireyim.
Gel gel. Görmeyiz birbirimizi. Gelsene kanka. Gel gel Miray.
Tamam, geldim.
Ben burada giyineyim, sen orada giyin. Birbirimizi görmeyiz.
Ben giyindim. Ben kahvaltı hazırlayayım. Gece olma. Gece değil. Tamam.
Ben de şurada en havalı kıyafetlerimi giyeceğim. Şöyle. Kanka sen aşağıda mısın?
Ben yemeği hazırlayacağım şimdi kanka.
Tamam. Esat günaydın. Ben şurada birazcık televizyon seyredeceğim.
Hazırladım yemeği. Herkes sofraya gelsin.
Zişan hadi sofraya. Zişan. Hadi artık sofraya.
Sofradayım zaten.
Aa, buraya, buradaki sofraya.
Buraya koyamadım.
Oraya mı? Bir şey olmaz ya.
Ben buraya koyamıyorum.
Oraya başka bir şey koyarsın.
Yemek kalmadı herhalde. Dur bakalım.
Başka bir şey hazırlayalım ona. Gel beraber başka bir şey hazırlayalım ona şuradan. Ben ona şey hazırlayayım. Pankek hazırlayayım.
Ben buraya hazırladım.
Hazırladın mı pankek?
Hazırladım. Pankek değil. Bak sosisle hazırladım.
Ha, tamam o zaman. Ben ilk önce şu kızarmış ekmeklerimden başlayacağım.
Ben dostum. Babacığımı yapacağım.
Nyam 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 nyam. Ben yedim.
Ben de yedim.
Havuza gelecekler gelsin.
Ya ben bugün havuza girmeyeceğim ya zaten. Şu kapıdaki yatağı
Bu kimin yatağı mı?
kesenize şu yatağı ya.
Jacuzziye kim gelmek ister? Burada jacuzzi.
Ben yukarıya çıkayım bari. Yatağı sileyim. Şuradan yatağı sileyim. Oldu, sildim. Hadi artık gidebilirim.
Kankalar gelin dondurma yiyelim beraber.
Telefonum çalıyor.
Kanka ben işe gidiyorum. Kankalar.
Aa, kim aradı? Dur ben bakayım.
Ben baktım. Alo. Yok, biz sipariş vermemiştik. Yok yok, biz sipariş vermemiştik. Hadi görüşürüz.
Ana, kapıda bir tane kutu var. Bir dakika, nereye koymuşlar? Bak. Şerefsiz.
Ama biz sipariş vermemiştik. Bize sipariş verdi sandılar. Nereden buldun o kutuyu?
Burada duruyor diye bak, ne yazıyor bir de üstünde? Kargo.
Gel gel, kapıyı kilitleyeyim artık. Hiç kimse girmesin İnci.
Kargo yazıyor. Bize geldiyse ben. Ha. Yanlışlıkla senin numarayı aramışlar. Ben elbise falan istemiştim.
Ben işe gidiyorum.
Aa,
Tamam. Tamam Zişan işe gidiyormuş. Ben Trendyol'dan şey aldım.
tamam.
Bir elbise aldım bir tane. Sana da aldım.
Giysene bakayım.
Sipariş vermiştim. Hadi gel giyinelim o zaman.
Tamam, gel giyinelim yukarı katta.
Gel. Ben senin elbiseni şuraya asayım. Tamam.
Kanka ne yaptın mı?
Ben kendi elbisemi de asayım. Tamam.
Elbise mi aldın yoksa tişört giyinecek bir şey mi?
Elbise aldım.
Ben yaptım mı?
Ben de geldim, giyineyim.
Kanka diyorum.
Giyineyim bari.
Kanka diyorum.
Giyiniyorsun.
Tamam.
Giyineyim.
Ben giyindim bak. İkimize de aynı elbiseden aldım.
Kanka ben diyorum.
Ben de giyeyim.
Nasıl kanka?
Çok güzel.
Zenginiz diye.
Ay, benim şu ayağımdaki şeyleri ben çıkarayım bari kanka, bekle.
Kanka bana
Dur, ben bunları çıkarıp tekrardan.
Kanka beğenmedin mi yoksa elbiseyi?
Çıkarıp giyeyim. Yok be. Yok yok, beğendim. Şimdi giyeceğim.
Hı, tamam o zaman.
Daha demin giyemedim de kollarımda şey vardı. Çok güzel. Güzel kanka.
Zenginiz diye.
Evet, tabii ki de zenginiz. Ben bari saçımı açayım. Saçımda biraz beyazlıklar var ama görünmüyor.
Öyle mi?
Bak saçımı topladığım için görünmüyor kanka.
Aa, aynen.
Yok. Hey yoktu ya. Kafam karıştı benim de.
Ay kanka ya benim de kafamı. <laughs>
Ben de saçımı bağladım böyle ikili.
Tamam o zaman hadi gel gezelim birazcık bizimkilerle. Ben şuradan bizim Zişan'ı arayayım.
Neredesin?
Çalıyor. Zır, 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 zır. Alo? Zişan neredesin? Efendim duyamadım. Hala daha duyamadım. Birazcık yüksek sesle konuşuyor musun? İşte misin? Ha tamam. Biz birazdan gezeceğiz de seni de alalım diyoruz oradan. Tamam o zaman. Biz seni almaya geliyoruz. Görüşürüz. Tamam. Miray, şimdi biz Zişan'ı almaya gidelim. Oradan sonra gezeriz hep beraber.
Siz ikiniz gidin ya. Ben evde kalacağım biraz.
Neden?
İşte ya. İşlerim var evde.
O zaman siz gidin, ben ev işlerini yaparım.
Yok yok.
Ya bu da arayacaktı. Aramış mı?
O zaman
Uf, dışarıdan konuşma sesi geldi, baba sesi ya.
aynen ya. Şu komşudaki babasını hiç sevmiyorum. Babası da neyse artık.
Ben de hiç sevmiyorum. Bütün sesler geliyor ya. Haber dinliyorlar, haber sesi.
Bak öyle bir bağırdı ki, öyle bir bağırdı ki ta sesi bizim eve kadar geldi. Ben şuradan temizlikçi kıyafetlerimi falan giyeyim, temizlik yapayım.
Evet. Televizyondan geldi, televizyondan.
Televizyondan mı gelmiş?
Evet, bak dişçi şeyi programı açık.
Ha, o zaman tamam. Kanka sen gel biz beraber iş yapalım birazcık.
Tamam kanka ya.
Sen yukarı git bunları giyin. Sen de git bunları giyin.
Tamam giyineyim. Elbise pislenmesin.
Kanka biraz Kanka.
Efendim. Alo. Efendim kanka.
Siz elbiseden aldınız mı?
Efendim?
Sen aldınız mı?
Yok. Biz şimdi evde temizlik yapacağız.
He tamam, siz gelmediniz.
Biz gelmeyeceğiz. Sen kendin gelir misin?
Nereye gidiyorsun? Gidiyoruz.
Biz bir yere gitmiyoruz. Evde temizlik yapacağız.
Ben de geliyorum. Ben de yardım ederim.
Tamam o zaman gelin. Bay bay. Kanka Zişanlar geliyor. Yardım geliyorlarmış.
Tamam.
Daha hatta geldiler. Gel kanka.
Tamam, ben temizlik malzemelerini aldım.
Ya kız da neyin nesi böyle?
Ben bu kızı tanımıyorum.
Siz bana aldınız mı elbiseden?
Şey, Esat gel gel. Park et. Hayır ya kızım giremezsin. Allah Allah. Ya. Ya.
Ben
Banla bunu Miray.
Tamam.
ya. Ağlama ya. Biz zenginiz, seni almayız eve.
Aynen illa zengin olman lazım. Hadi kızım çık. Kirli ayaklarıyla burayı kirletiyor. <gasps> Çamaşırları ne yapmış diyorum ya. Bitkinin ne yapmış?
Kapıyı açtıktan sonra kapatın.
Dişleri süpürmesem mi diyorum. Ben bagajı kapatıyorum.
Ya ben de şu temizlik aletlerini alıyorum ya.
Ben de geliyorum şimdi. Neredeymiş?
Ben şuraları temizliyorum.
Süpürge nerede acaba?
Basmasanız olur mu?
Tamamdır. Ben de sileyim bari paspasla. Şuraları.
Kızın bastığı yerleri siliyorum ben. Çekilin.
Sen orayı süpürdükten sonra ben de orayı şey yaparım. Silerim. Güzel olur.
Tamam.
Ben de siliyorum. 1, 2, 3, yapacağım.
Şuradaki banyomuzu
Halıya kahve dökmüş kız.
Allah'ım yarabbim ya.
Aa şurayı da pisletmiş ayaklarınla.
Ben buraları sildim. Ben şu kokuyu da...
Of.
Üf, ne de iğrenç kokuyor ya.
Yeter be. Çok iğrenç kokuyor kız. Girmesin bir daha. Zaten banladım evimden.
Az önce fakir birisi geldi ya, o iğrenç kokutmuştur.
Aynen az önce kötü, kötü kokular geliyordu kız geldiğinden beri.
Evet.
Demek ki o iğrenç bir şey yemiş. Bir de balık kokuyordu.
İyi, evet.
Kedi mi yok?
Ben balığı asla sevmem.
Ben de. Efendim.
Televizyondan öksürme sesleri geliyor işte. Başım ağrıdı ya.
Televizyonu kapatalım o zaman.
Ben bir kapatmayı deneyeyim. Aa, kapanmıyor.
Ya neyse bırak, tamirciyi kapattırırız artık.
Tamam.
Ben tamirciyi ararım. Ben şuraları falan. Ben bitkileri de sulayayım. Baksana kız ne yapmış bitkileri. Geldiğinden beri bitkiler bile solmuş ya.
Ben bahçedeki yerleri yıkarım. Yıkarım. Bahçeleri.
Ben şuradan sulama kabını alacağım. Şuraya sulayayım.
Of, televizyondan sesler geliyor ya. Sinirimi bozdu artık.
Bak bir de gözleme yaptım diyor ya. Şunu değiştireyim haberleri. Şey var burada açayım.
Daha çok gelmiş, kovdum ama.
Hala o ses geliyor. Gıcık oluyorum ya.
Ay geçtiler işte. Nefret ediyorum.
Yeter! Bıktım ya. Yeter. Bu seslerden bıktım artık.
Ben dışarıdaki bitkileri sulayacağım. Buraları da. Şuraları, çimenleri.
Temiz. Temiz.
Geliyorlar bak, fakir bir sürü insan. Kovuyorum hepsini.
Temizlik yapıldıktan sonra.
Evet. Temizlik bitti.
Temizlik bitti.
Ben birinin çocuğunu kaçırdım. Çocuk kaçırdım. Çocuk kaçıralım.
Neyse.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki sefere abone olun. Ve like atın.
Evet.
Yine diyorum ama neyse.
O ses.
Abone olun ve like atın. Hadi Miray arkadaşım için. Bir dahaki sefere yeni bölümü için görüşürüz.
Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olduğunuz için teşekkürler.
Like, like, like.